Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber, kardeşimle beraber Barcelona Galatasaray maçı yapıyoruz. Hoş geldin Alp.
Selamünaleyküm adım Altay.
Hayda. Ve işte Galatasaray'ın on birini görüyorsunuz. Burada da sağda Galatasaray, solda Barcelona. Barcelona'nın on biri muhteşem bir on bir. Bu, ben hayatımda bu kadar iyi on bir görmedim neredeyse.
Pedri seni mahvetmek için doğmuş abi.
Ve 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 bizim <laughs> geride bizimkiler böyle işte. Van Aanholt seksen en yükseğimiz o. Canlı formlar açık. Ve hemen maçımıza geçelim. Yuvarlağa bas Alp.
Ben bastım. Ve maç Buffett'in mi?
Ve
Gamis'ten başladı.
Gomis başladı. Cicaldau. Kerem. Bu arada arkadaşlar Alp çok iyi oynayamıyor.
Ya yürü git, sekiz beş yendim seni bir kere, ağlama.
Feghouli. Gomis. Gomis, Feghouli. Tekrar Cicaldau, yüksek bir pas. Dani Alves. Lan o Dembele.
Dembele.
Dembele gidiyor. Marcao karşısında. Dembele orta geldi, arka direk bir şut Muslera.
Aa!
Bugün oynayıp oynamayacağı çok tartışılıyor ama Muslera. Pulgar. Marcao. Cicaldau. Feghouli. Gomis. Cicaldau. Gomis, Cicaldau. Aradan Feghouli kaçtı. Feghouli gidiyor. Feghouli gidiyor. Feghouli vurdu, gol. Gol.
Nasıl?
Feghouli. Dakika yedi gol.
Nasıl?
Galatasaray attı.
Gol mü?
Galatasaray attı. Galatasaray attı. Gol geldi, gol.
Yine bak. Bakayım bir.
Gol kararı devrede olacak. Evet, gol Alp.
Aslında biraz bakayım ben de.
Bak bak çizginin hepsini geçmiş top. Buradan görünmüyor da.
Al.
Xavi üzgün.
Xavi.
Xavi üzgün.
Xavi.
Go
Şunlara sen biraz ders ver. Sen biraz oyuna girsene.
Pedri. Pedri. Cicaldau dedi ki bana karşı hareket yapamazsın. Feghouli. Cicaldau. Feghouli. Feghouli vurdu Ter Stegen. İkiye çok ama çok yaklaştık. Şimdi Morutan. Gomis yerde kaldı.
Oha.
Faul bekliyoruz. Vermedi hakem, oyna dedi. Pedri, Aubameyang verdi şimdi. Memphis Depay, Memphis Depay, Nelson, Depay, Depay Muslera çıktı, olmadı. Van Aanholt.
Aa!
Korner değil, out.
Nasıl?
Muslera, Nelson, pas hatalı, Pedri, Aubameyang, Aubameyang, Van Aanholt, Eric Pulgar.
Abu.
Yine Sergio Busquets araya girdi. Dembele, Van Aanholt, Cicaldau, Kerem Aktürkoğlu, Kerem gidiyor, Kerem, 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 Kerem çekmek istedi Dani Alves.
Bravo Daniel. Olmuş elli yaşında.
Cicaldau. Feghouli. Feghouli çekti. Feghouli dışarıya. Sofyan Feghouli. Ter Stegen uzun vurdu. Aubameyang indirdi. Pedri. <coughs>
Depo.
Memphis Depay. Sacha Boey geldi. Depay. Pası çıkarttı, bir şut.
Ah.
Muslera. Sacha Boey. Pulgar.
Ya, ben Pedri'nin şutunun altmış sekiz olduğunu mu görmüştüm demin?
Yo.
Kaçtı?
Offside.
Offside. Abimi kandırdım telefona bakarken.
Nelson. Marka da geldi. Pasını atman lazım artık. Çok geç attım pası.
Ah. Yani bir yürü git.
Pulgar. Sacha Boey. Feghouli. Busquets araya girdi.
Busquets.
Cicaldau. Gomis. Gomis.
Bravo Busquets.
Busquets. Pedri aradan Sacha Boey.
Lan nereye be?
Oy. Muslera.
Muzo.
Gomis. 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 Busquets. Barcelona bu arada çok formda. Bütün yani canlı formda hepsi yukarıya bakıyor neredeyse. Biz de çok formsuzuz. Konya'dan yenildik. Van Aanholt. Ama burası Avrupa.
De Jong.
Uzaklardan Muslera. Ters ayağına niye vuruyorsun ki?
O sol ayaklı değil mi? Aha! O penaltı ver.
Aa, hiçbir şey yok.
Adamı ittirdin.
Galatasaray yine hakemlerle tutmuş. Sacha Boey.
Hakem olmasa Galatasaray her sene küme düşer.
Feghouli. Feghouli gidiyor. Gomis. Onun önüne vurdu Ter Stegen. Gomis vurdu Ter Stegen.
Değmedi bile ya.
Sik. Tövbe. Marcao. Feghouli, Aubameyang.
Aha bu Aubameyang oyunun en hızlı oyuncusu.
Ama Sacha Boey.
Abu nereye koşuyorsun Abu?
Feghouli, Busquets.
Oyna hiçbir şey yok. Topa kaydım.
Taç atışı Barcelona değil, Galatasaray'ın.
Neden o zaman şu adam bıraktı?
Pulgar kaleye vurdu, Pulgar Ter Stegen. Pulgar böyle şutları sever. Orta geldi, kimse yok, Pulgar.
Ne yapıyorsun? Manyak.
Aubameyang.
Nereye be?
Kerem.
Türk Messi ne yapıyorsun? Nereye?
Nelson. Kerem. Feghouli. Döndü sola. Morutan. Orta geldi Gomis. Pique. Araujo. Frenkie de Jong.
Aa.
Eric Pulgar.
Biz bunları yeneriz. Atakları yok neredeyse.
Kimin?
Senin.
Feghouli.
Bir atak yaptın, onu da gol attın.
Kerem. Kaleye baktı Kerem. Ter Stegen.
Kerem'le gol atamazsın.
Jordi Alba. Bu arada ben bozuk kol oynuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun.
Aha Depay. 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 Depay.
Pası Marcao.
Bıraktı.
Pulgar. Nelson.
Ah be.
Feghouli. Boey. Morutan. Pulgar. Cicaldau. Cicaldau. Eric Pulgar.
Beyler baskı.
Go. Feghouli.
Ah.
Hayır hayır hayır.
Aha bitirirsen seni öyle bir yok ederim var ya.
Depay. Yok onda bir şey. Orta açacak. Bravo Muslera.
Oh.
İlk yarı.
Hocam o gol oluyordu.
İlk yarı Galatasaray'ın üstünlüğü var. Saldır Galatasaray, Galatasaray.
Hayal geç hadi ya.
Na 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 na.
Oley. Frenkie de Jong, De Jong, De Jong, De Jong.
Muslera! Fernando Muslera. Diyor ki no hocam no. Kerem.
Dani Alves.
Ters ayak Muslera. Lan Muslera ne yaptın Muslera?
Dani Alves.
Ay.
Ah.
Xavi üzgün.
Xavi yeneceğim bu maçı, sakin ol.
Sacha Boey. Sacha Boey kurtuldu. Sacha Boey. Gomis'in önüne doğru. Gomis.
Offside.
Gomis. Hayır. Ah be, biraz daha koşsam Feghouli.
Bravo.
Pedri ters kanada. Osman Dembele. Osman Dembele ortayı kesti. Muslera çık alanı.
Oha.
Faul var diyor hakem.
Hoca yok artık.
Parayı kaç. Kaçının amına. Paramı paranın amına.
Marcao. Cicaldau.
Bravo Dani Alves.
Ya.
Bu Dani Alves manyak oynuyor ya.
Dembele orta geldi arka direk. Sacha Boey.
Aa!
Lan Feghouli.
Pedri al onu.
Bravo Nelson. Bravo aslanlar.
Depay açtı ortayı. Vur! Vur!
Top yükseldi Muslera.
Adamın ikinci yere hata yok.
Senin var da ne boku yarıyor.
Benim kazmalar atamıyor.
Kerem o.
Bu da kırmızı ver.
Bir dakika, oyuncu değişikliği yapmam lazım.
Oo, benim de.
Parayı kaç kaçının amına. Paramı paranın. Mustafa Muhammed oyuna giriyor. Gomis otuz santim çıkıyor.
Ben Depay'ı sevmedim. Ben Depay'ı sevmedim. Fatih'i sokacağım.
Ardından Ömer Bayram giriyor. Feghouli çıkıyor. Goat Ömer Bayram. <laughs> Orta sahada oynuyor FIFA'da bildiğiniz gibi. Gerçekte de oynuyor.
Dani Alves. Araujo.
Ömer bas oğlum Ömer.
Busquets.
Ömer Adama Traore'yi almadın mı?
Dembele.
Adama Traore'yi niye almıyorsun sen?
Fatih'i aldım.
Manyak mısın oğlum sen?
Sevmiyorum bunu, bana ne? Tipsizin teki diyorum buna.
Zaten zaten girse de Ömer Bayram durduracaktı onu. <laughs> Buradan Pulgar. Ömer Bayram.
Pique.
Ömer ne yapıyorsun Ömer?
Al onu koş.
Marcao. Şimdi Muhammed Araujo.
Araujo. Verdi Pedri. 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 Önünde büyük bir boşluk var. Pedri.
Aaaa, direkten döndü. Lan Muslera. Yapma. Pulgar. Yine kaybettik.
Aubameyang.
Dışarıya.
Kaç tane şut attık?
Ya ay.
Fatih. Ya.
Muhammed. Muhammed.
Aa.
Cicaldau. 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 Cicaldau vurdu tek tek Cicaldau.
Ya. Geç ya.
Cicaldau. Gol.
Gol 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 gol.
Ya geç.
Cicaldau. Roman Yıldız atıyor. Xavi üzgün. Hay ananın amına koyayım ya. iki sıfır oldu. Hem dakika yedi ve yetmişte attık golleri. Mustafa Muhammed araya girdi.
Ne?
Faul var.
Ya faul diyor ya.
Nelson. Kerem. Değil, Cicaldau. Cicaldau. Cicaldau tekrar. Çıkal kaleye vurdu. Busquets. iki sıfır önde Galatasaray.
iki bir olmak üzere. Ya bir tut topu be.
Marcao. Muslera. Marcao. Guat. Pulgar. Muhammed döndü. Muhammed verdi şimdi. Ömer. Offside.
Offside.
Guat Ömer Bayram offside'da.
Faulümü ver vereceksen. Yuh!
Avantaj diyor hakem.
Yuh, faulümü ver vereceksen demin ki. Adamın ağzına var ya. Tükürdü. Yuh!
Marcao otuz milyon euro.
Oyna bunu da.
Alexander Cicaldau. Cicaldau. Cicaldau vurdu Ter Stegen. Ardından devam Cicaldau. Olmadı bu sefer. üçe gol çok yaklaştık.
Dembele koş.
Muslera al onu Muslera.
Ya aa, kaç tane hatamız oldu.
Hayır Pulgar yapma.
De Jong.
De Jong sağ ayak, sağ ayak. Sarı kartı Erik Pulgar'a.
Ver sonunda. Sonunda bir verdi.
Verdi mi? Sonunda verdi.
Korkak tavuk.
Van Aanholt, Pulgar, Cicaldau, Cicaldau, Ömer Bayram'a doğru olmadı. Ömer kazandı Ömer. Faul bekliyor Ömer. Vermedi. Vermedi Pulgar. Bas Kerem. Hakem bizi doğuruyor. Van Aanholt,
Koş.
Marcao, Van Aanholt, Ömer, De Jong,
Ya gıcığın teki ya. Koş.
Aubameyang, Abu, Aubameyang, Aubameyang vurdu Muslera, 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 Muslera tuttu.
Abu koş. Abu. Ya kaç tane şutumuz var?
Çık onu Muslera.
Ya kaç tane hatamız var ya?
Muhammed, Cicaldau, Kerem, Ömer, alamadı Ömer.
Aradan Aubameyang, Marcao. Muslera uzun vurdu. Pedri baskısı var Barcelona'nın. Aubameyang döndü Nelson.
Oha! Kaç tane faul vermeyeceksin?
Topa kaydım lan sen. Ömer Bayram yanına pas atamıyor daha. Dembele. Dembele Van Aanholt. Kritik bir müdahale. Ardından orta geldi. Bir kafa. Muslera Pique'nin önünde kaldı.
Abi ya!
Gol değil. Gol değil. Gol değil ve bitti.
Ya bir tane at da var şey ya. Ya bir tane at da var, yaklaşalım ya.
Ve bitti. iki sıfır.
Bir maç daha var.
Hayır.
Ne?
Yok.
Ya hadi ya. Yalancı.
Şu anda değil, sonra yapacağız. Bir dahaki maçı da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Covid olmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdi yine.